Merhaba arkadaşım, dersime hoş geldin. Seninle birlikte bugün permütasyonlarla ilgili kazanım temelli sorular çözeceğim. Yalnız kazanım temelli iki video çekeceğim. Şimdiye kadar tek video çekiyorduk. Sebebi de şu, özellikle tekrarlı permütasyonda çok fazla soru tipi var ve çok da önemli. Eğer hepsini tek videoda sıkıştırırsan belki seni de yorar. Onun için normal kendi T Y T kitabımdan öncelikle permütasyonlarla ilgili bu dersimizde, bu videomuzda örnekler çözeceğim. Arkasından da ikinci videomuzda da tekrarlı permütasyon ve dairesel permütasyonla ilgili soru çözümleri yapacağım. Hemen başlayalım. İlk örneğimiz şöyle. iki çarpı P n'in ikili permütasyonu eşittir altı çarpı P iki n'in birli permütasyonu eşitliğini sağlayan n değeri kaçtır? Ne diyoruz? Zaten şunu görür görmez diyoruz iki ile altı sadeleşsin, burada üç kalsın. Peki n'in ikili permütasyonunda ne yapıyorduk? N'i iki adet açıp birer azaltarak çarpım durumda yazıyorduk pratik olarak, değil mi? O da ne yapar? N çarpı n eksi bir. Kim bu arkadaşımız? N'in ikili permütasyonu. Değil mi? Ya da formülü kullanacaksın ama formüle gerek yok. Zaten bu formülden geliyor. üç çarpı iki n'in birli permütasyonu, o zaman iki n'i bir terim olarak bakın iki n diye yazacağız. Sebebi tek terim olduğu için. İşte bize basit bir ne çıktı karşıma? Denklem çıktı. Birinci dereceden şu şekilde n'ler birbirini götürsün. O zaman n eksi bir eşittir altıdan n eşittir yedi olarak bulunmuş olur. Ha hocam ben bu pratiği kullanamıyorum diğer arkadaşlarımız için. Mesela uzun çözmek istiyorsan şöyle yaparsın. Yine iki üçü sadeleştirirsin. Önermiyorum ama n'in ikili permütasyonu n faktöriyel bölü n eksi iki faktöriyel eşittir üç çarpı iki n faktöriyel bölü, bakın şöyle, evet iki n eksi bir faktöriyel diye yapabilirsin, yazabilirsin. Arkasından da n faktöriyeli işte n eksi iki faktöriyele benzeteceğiz. Yani ne diyeceğiz? Şu arkadaşımızı n çarpı n eksi bir çarpı n eksi iki faktöriyel diye yazacağız. Şu arkadaşlar gidecek. Yani burada n çarpı n eksi bir kaldı. Tamam hocam. üç çarpı iki n faktöriyeli de iki n eksi bire benzetirsen bakın şurayı. iki n çarpı iki n eksi bir faktöriyel. Bakın orada da şunlar birbirini götürdü. O zaman ne kaldı? iki n kaldı. Yani dikkat edersen biz aslında direkt şuradan başladık. Bakın o da işlemden sonra buraya geldi. Yine n'ler birbirini sadeleştirdi. N eksi bir eşittir altıdan n eşittir yedi olarak bulunmuş oldu. Yani eğer pratik kuralı kullanamıyorsan o zaman bu mavi çözümde olduğu gibi, ki pratik kural oradan geliyor zaten, çok rahat çözüm yapabilirsin. Peki gelelim ikinci örneğimize. Birbirinden farklı altı takım elbise.
Vitrindeki üç mankenle yan yana sergilenecektir. Kaç farklı şekilde sergilenebilir? Şimdi bunu da önce istersen bir çarpma yoluyla saymayla kullanalım. Bakın üç mankenimiz var. Birinci mankene bakın altı elbiseden biri, ikinci mankene beş elbiseden biri, üçüncü mankene de dört elbiseden biri giydirilebilir. otuz, yüz yirmi. Bu hangi yöntem? Çarpma yoluyla sayma değil mi? Biz ne yapıyorduk? Bizim konumuz ne? Permütasyon. O zaman zaten çarpma yoluyla permütasyon formülü de buradan geliyordu. Permütasyonla çözelim. Bu P altının üçlü permütasyon. Yani altı tane elbiseden üç tanesini seçeceğiz ve bu arkadaşları bir de mankenlere sıralayıp yerleştireceğiz, giydireceğiz. Hemen yine pratiğini kullanalım. altıyı üç defa alttan başlayıp yazacağız. altı çarpı beş çarpı dört değil. İşte o da ne yapacaktır bakın? yüz yirmi olarak karşımıza çıkacak. Evet, anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Zannedersem beşinci soruya bakıyorum. Bunu çözmüyorum çünkü bu tekrarlı permütasyon sorusu. Artı da yedi kez bakın bu da bir tekrarlı permütasyon sorusu. Bunlar şimdilik kalsın. Evet, devam edelim. <laughs> Gelelim şu sorumuza ve üçüncü sorumuz bize şunu diyor. Beş farklı roman, üç farklı şiir kitabı, roman kitapları yan yana olmak şartıyla bir rafa kaç farklı şekilde dizilebilir? Bakın beş farklı romanımız varmış. O zaman şöyle yazalım. R bir, romanlarımızı şöyle yazayım. R bir, tamam. R iki, R üç, R dört ve R beş olsun. Tamam hocam. Ne varmış? Bir de üç şiir kitabı. Onları da şöyle diyelim. Ş bir, Ş iki, Ş üç. Şimdi eğer hiçbir şart olmasaydı, sen kardeşim bu sekiz tane kitabı rafa kaç farklı şekilde dizebilirsin deselerdi bize sekiz farklı. Ancak bir şart var, diyor ki roman kitapları yan yana olsun. Yani o zaman biz ne yapıyoruz? Bu roman kitaplarını birbirine bağlıyoruz. Bunlar çünkü ne yapacak arkadaşlar? Şiir kitaplarıyla karışmayacak. O zaman biz bunu bir nesne olarak sayıyoruz. Çünkü bunlar birbirinden ayrılmayacaklar. O zaman bakın bir, iki, üç, dört tane nesne var. dört nesne dört faktöriyel şekilde sıralanır. Ama roman kitapları kendi içinde bakın R bir, R iki, R üç, R dört, R beş, iyi. R bir, R üç, R dört, R beş, R iki olabilir ya da R dört, R üç, R beş, R iki, R bir olabilir. Onların o zaman farklı sıralaması da beş faktöriyel defa olur. O zaman cevabımız dört faktöriyel çarpı beş faktöriyel olarak ne yapmış olur? Bulunmuş olur. Bu da anlaşıldı zannedersem. Evet, hemen geçelim.
Gelelim altıncı ve dördüncü sorumuza. Diyor ki altı farklı renkteki otomobil bir galeriden yan yana sergilenecek. Tamam. Belirli iki farklı renkteki iki otomobil yan yana olmamak şartı. Kaç farklı şekilde sergilenebilir? Şimdi bunu birkaç yoldan çözebiliriz ama benim en çok sevdiğim yol şu. Siz galericisiniz. Kırmızı, mavi, sarı, yeşil, turuncu. iki, dört, beş, bir tane de lila rengi. Lila rengi araba olur mu? Olsa da bir Adanalı olarak beni bozar. Sizi bilmem. <laughs> Değil mi lila? Peki arkadaşlar. Şimdi diyor ki galerici, ya kardeşim ben bu galerimde kırmızıyla mavi, niye? Belirli iki renk diyor bakın. Belirli iki renk. Bunu belirleyeceksiniz. Kırmızı ve mavi otomobilleri yan yana sergilenmesini istemiyorum. E o zaman tüm durumdan, bakın tüm durumdan, tüm durum. Bunu bulalım. Tüm durum ne demek? Şartsız altı otomobil yan yana kaç farklı şekilde sıralanırdı? Altı farklı. Peki istenmeyen durumu hesaplasak bakın. İstenmeyen. İstenmeyen durum. Neydi istenmeyen durum? Kırmızı ve mavinin yan yana olması. O zaman biz şimdi şunu soruyoruz. Bu altı otomobilden kırmızı ve mavi otomobil yan yana kaç farklı şekilde sıralanır? Kırmızı ve mavi, kırmızı ve mavi, evet, yan yana. Aslında bu istenmeyen bir durum. Ama biz işte toplam durumdan, tüm durumdan bunu çıkartırsak istenen duruma ulaşmış oluruz. Şimdi bir önceki örnekte yaptığımız gibi bunları bağladık. Kırmızı ile maviyi. Bunlar birbirinden ayrılmayacaklar. O zaman bir, iki, üç, dört, beş nesne var. beş faktöriyel. Ama kırmızı ve mavi arabanın kendi arasında sıralaması iki faktöriyel. Yani yüz yirmi çarpı iki ya da direkt şöyle yazalım iki yüz kırk. Bu da istenmeyen durum beş faktöriyel çarpı iki faktöriyel. O zaman bizden istenen durum, istenen durum diyoruz. Toplam sıralamadan altı faktöriyelden beş faktöriyel çarpı iki faktöriyeli çıkartacağız. E zaten altı faktöriyel altı çarpı beş faktöriyel diye yazarsak eksi iki çarpı beş faktöriyel. O da ne yapar? altıdan iki çıktı. dört çarpı beş faktöriyel. Bu da dört çarpı yüz yirmi. O da dört yüz seksen olarak ne yapmış olur? Bulunmuş olur. Artık gönül rahatlığıyla galerinizdeki altı tane arabayı istediğiniz gibi dört yüz seksen farklı şekilde ne yapabiliriz? Sıralayabiliriz diyoruz. Anlaşıldı zannedersem. Evet, devam edelim. Evet, şu örneklerimiz tekrarlı permütasyon örneği. Bunları geçelim. Evet, bakalım başka ne gibi sorularımız var? Evet, dokuzuncu sorumuza iyi bakalım. Dokuzuncu sorumuz diyor ki Şekildeki, şekildeki sekiz birim karenin her satırında en az bir tane kare boyanacaktır. Toplam boyanacak kare sayısı beş. Buna göre kaç farklı boyama deseni oluşturulabilir? Hani bazen insan aşık olur, canı hiçbir şey yapmak istemez. Böyle elini kalem alır, önündeki kağıdı başlar taramaya, çizmeye, değil mi? Anlamsız şeyler de yapar. Mesela bunu da öyle düşünün. Aşık olmuşsun, elinde bir kalem var. Habire sevdiğini düşünüyorsun. Şöyle yapıyorsun. Ulan diyorsun şu kareyi bir boyayayım. İstemsiz bir şey. Ulan bir de şunu boyayayım. Kendi kendine anlam da çıkartabilirsin. Burayı da boyayayım. Ulan bir de burayı boyayayım. Yetti dört, beş tane boyayacağız. Ben bir de burayı boyayayım. Böyle bir desen oluşturabilirsin. E bir başka aşığımız, başka bir arkadaşımız, o da der ki ya ben şunu boyayayım, şunu boyayayım, şunu boyayayım. Evet. Ya bir tane de şununla şunu boyayalım. Bakın bu da ayrı bir desen değil mi? Peki bir başka arkadaşımız, o da der ki ya şöyle yapayım, şunu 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 boyayayım. Böyle köşeleri denk gelenleri boyayayım. Evet, etti dört. Bir tane de şurayı. Etti beş. Şimdi dikkat ederseniz bir sürü desen çıkacak arkadaşlar. Ama burada bir şart var. Diyor ki bir, her satırdan, bakın her satırdan tek kare mutlaka boyanacak kare. Toplamda beş kare boyanacağız aynı renk. O zaman bizim şunu dağıtmamız lazım. Ya hangi satırdan kaçar tane boyayalım? Mesela bir, iki, iki boyayabiliriz. Değil mi? Ya da evet bir, üç, bir boyayabiliriz. Ya da üç, bir, bir boyayabiliriz. Değil mi? Peki başka? iki, iki, bir boyayabiliriz. Öyle bir şey de yapabiliriz. iki, iki, bir. Başka var mı? Önce bunları ayarlamam gerekiyor. Yani her satırdan kaçar tane boyayacağım? Peki, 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 peki. iki, bir. Bak şöyle iki, bir, iki boyayabiliriz. Değil mi? Evet, bu da olur. Zannedersem tamam. Şimdi sana soruyorum. Ya biz bir, iki, ikiyi kaç farklı şekilde boyayalım? Dikkat edersen şu üç tane kareden birini boyayacağım. E kaç farklı şekilde boyayabilirim? Bak şunu hesaplıyoruz. Üç farklı şekilde boyarım. İster bunu seçerim, ister yanındakini seçerim, ister öbürünü seçerim. Burada ise üç tane kareden iki tanesini boyayacağız. Bak bunu permütasyonla karıştırmayalım. Burada şöyle. Mesela dedim ki ben şunla şunu seçtim kardeşim. Bu bir. Bir başka arkadaşım dedi ki ya ben şurayla şunu seçtim bakın. Bu iki. Aynı renk olduğu için. Bir başkası dedi ki ya ben şu şunla şunu seçtim. Yani ne yapıyoruz? Toplamda üç farklı şekilde oradan boyama yapabiliyoruz. E burada ise iki kareden ikisini seçeceksin. Bu bir. Bak.
Demek ki burayı yani bir, iki, ikiyi dokuz farklı şekilde boyayabilirim. Aslında bu da aynısı değil mi? iki, bir, iki. Bakın bunu bir daha hesaplamayalım. Diyelim ki bu da ne yapacak? dokuz farklı şekilde olacak. Tamam. Şimdi gelelim bir, üç, bire. Yani bir kare buradan üsttekinden, bakın şöyle yapıyoruz. Bir kare üsttekinden e, bir tane seçeceğiz. Yine üç farklı var. Peki ortadan üç kare seçeceğiz. E, zaten üç kare var. Üçünü de boya diyor. O zaman bir farklı şekilde boyayabilirim. Aşağıda iki kareden birini boya diyor. İki şekilde boyayabilirim. Bu da altı yapar mı? Yapar. E, şuna bakıyorum. Bu da onun aynısı bakın. üç, bir, bir. E, buradan da altı tane gelecek. Tamam. Geriye ne kaldı? iki, iki, bir. Yani iki kare buradan, üç kareden ikisini üç farklı şekilde boyayabilirim. üç kareden ikisini üç farklı şekilde boyayabilirim. Buradan da iki farklı şekilde boyayabilirim. Çünkü iki kareden biri boyanacak. O da ne yaptı? on sekiz lira. O zaman güzelce toplayıp bir bakalım. on sekiz, otuz altı, on iki daha tam kırk sekiz farklı şekilde ne yapabiliyormuşuz? Boyama işlemi ya da desen oluşturma işlemi gerçekleştirebiliyormuşuz. Anlaşıldı zannedersem? Evet. Bu soru tiplerine de lütfen dikkat ediyoruz. Evet, bu tekrarlı permütasyon, bu da tekrarlı permütasyon. Gelelim on birinci sorumuza. on birinci sorumuz bakalım bize ne diyor? Diyor ki Afyon sözcüğünün harflerinin yerleri değiştirilerek yazılan tüm beş harfli sözcükler birer kağıda yazılıyor ve alfabetik sıraya diziliyor. Baştan yetmiş sekizinci sözcük hangisidir? Şimdi elbette ki normalde biz bu Afyon sözcüğünden harflerini yer değiştirerek toplam kaç tane yazabilirsiniz ee, kelime? iki, dört, beş, beş faktöriyel. Tam yüz yirmi tane. Ama adam bizden yetmiş sekizinciyi soruyor. Ve bir de alfabetik sıraya. O zaman ben önce şuna bakayım. Ya alfabetik sırada. Gerçi ben bunda çok zorlanıyorum. Yani A önce gelir. Tamam. A'dan sonra F gelir. Evet. Ondan sonra N gelir herhalde. O gelir. Y gelir. İnşallah bu doğrudur. <laughs> Yani F'den N mi O'dan önce gelir, O mu N'den önce gelir? Yani şu anda bilemiyorum. Zannedersem böyle. O zaman şunu soruyorum ya. A ile başlayan, daha doğrusu hiç şeye de gerek yok. Direkt şunu böldüğünüzde bulursunuz. Bakın yüz yirmi taneydi toplam. Kaç harfimiz var? beş harfimiz. beşe böl. yirmi dört. yirmi dört tane. Bu ne demek?
Her harfle başlayan yirmi dört tane kelime yazabiliyorsun. Yani A ile başlayan yirmi dört, B ile başlayan yirmi dört, B nereden çıktı? F ile başlayan yirmi dört ve N ile başlayan yirmi dört tane kelime yazabiliyorsun. E ne yaptı burada toplam? yetmiş iki kelime yaptı. Bizden yetmiş sekizinci kelimeyi soruyor. O zaman benim yetmiş üçüncü kelimem, bakın yetmiş üçüncü kelimem neyle başlıyor? O ile. Yani O alfabetik sırada O, A, F, N ve Y. Görüyor musun? Şu aslında. Bu yetmiş üç. Peki yetmiş dördüncü kelime dediğimde bakın O, A, F, Y, N. Peki yetmiş beşinci kelime O, A, F, pardon, evet, özür, N, F'den sonra N gelecek. Bakın N, F, Y, evet, O, A, N, Y, F, değil mi? Şöyle yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı. Devam ediyorum. O, A, bu sefer Y, N, F, pardon, F, N, evet, alfabetik sıra ve bu yetmiş yedi, O, A, Y, N, F. İşte bizim yetmiş sekizinci kelimemiz. O, A, Y, N, F, O, A, Y, N, F, yani Bursa şıkkı olarak. Ya hocam bunun daha kısa yolu yok mu? Yok arkadaşım. Yani şöyle, zaten belli bir adedi sana bulduracaklar. yetmiş ikiyi bakın ne yaptık? Gözü kapalı bulduk. Ondan sonra da size beş altı tane, bazen üç tane, bazen dört tane ki burada altı tane olmuş. altı tane kelimeyi senden isteyecek. Aslında çok da zor değil. İnşallah anlamışsındır. yetmiş üçüncü kelimeyi bulduktan sonra aslında bakın şurada ne var? Onu başka bir renk kullanayım bakın. F N Y var değil mi? Ya zaten üç harfle üç faktöriyel şekilde değişik şekilde yazabilirsin. O zaman o zaman burada ne yapar? Zaten altı. Bizden de istediği oydu. Ve son kelime, yani şu Y, yani bu üç kelimenin harfin sıralaması şu. F N Y, F Y N, N F Y, N Y F, Y N F, Y F N. Şu. E bakıyorsun bir, iki, üç, dört, beş, altı. İşte şu gelecek. Zaten A değişmeyecek. O A değişmeyecek. Bakın Y, N, F şeklinde Y, F, N. Hayır, burayı yanlış yazmışız. F, N, N F olacak. Evet arkadaşlar bakın işte şu üç taneyi buradan bu şekilde hesaplayabilirsin. Artık bu kadar kelimeyi mutlaka size yazdırırlar. Haberiniz olsun. Evet, yanında bir soru var. O tekrarlı permütasyon sorusu. Evet, bundan sonrakilerde bakalım kombinasyon sorusuna geçmişiz. Kombinasyon, kombinasyon. Yine buradan permütasyon ve karışık sorularımız geliyor. O zaman buralara hiç girmeyeyim. Permütasyon sorusu umarım yetmiştir. Genel permütasyon sorularını siz elinizdeki kaynaklardan da çözerek bunları oturtmanız gerekiyor. Çünkü bu soru konu gerçekten biraz cins bir konudur. Doğru yolu bulup doğru düşünceyi yakalamanız gerekiyor. Onu yaptığınız takdirde gerçekten işler kolay yok. Yakalayamazsanız işte o zaman perişanız diyoruz arkadaşlar. Yalnız ben şeyi bitirmeden önce bir örnek daha, bir iki örnek daha yazmak istiyorum. Çünkü bu şöyle ona bir kara tahta açayım. Bu örnekleri de ben sizinle şöyle birlikte paylaşalım. Şimdi şöyle bir örnek sorsam, bu da direkt doğaçlamacı olsun bakın örnek. Şöyle desek, dört kız, üç erkek yan yana sıralanacaktı. Yan yana sıralanacaktı. A. Bakın hiç şart yok. Kaç farklı şekilde sıralanabilir? Kaç farklı şekilde sıralanabilir? Ha, bilir. Desek, evet. Kaç saniye bekliyorum? Sen hemen söyle. Bakın hiçbir şart yok. dört, üç daha yedi. Ne diyoruz? yedi faktöriyel. Bitti bu. B. <clears throat> Erkekler erkekler bir arada bir arada olmak şartıyla kaç farklı şekilde sıralanabilirler? Şekilde sıralanabilirler. Bilirler diyelim. Bakalım. Şimdi erkekler bir arada olacaksa onları bir kişi kabul edeceğiz. Önce değil mi? Onları bağlayacağız bellerine. E, dört kız bir erkek grubu etti beş. beş faktöriyel çarpı ancak üç erkek kendi arasında özür yedi faktöriyel dört pardon dört bir daha beş evet. Erkekler kendi arasında sıralanabilir üç faktöriyel. Bitti. C. Hem cinsler bir arada olmak kaydıyla. Hem cinsler cinsler bir arada olmak kaydıyla, şartıyla kaç farklı şekilde sıralanabilirler? Bunu yazmıyorum. Evet, diyor ki o zaman kızları da bellerinden bağlayalım. O zaman iki grup oluşur değil mi? O da ne yapar? iki faktöriyel çarpı kızlar kendi arasında dört faktöriyel, erkekler kendi arasında üç faktöriyel değişik şekilde sıralanırlar. Peki D. Evet. D. Şöyle diyelim. Erkekler, erkekler, erkeklerden herhangi ikisi, ikisi yan yana olmamak, yana olmamak şartı. Olmamak şartıyla kaç farklı şekilde sıralanır? Üçü de olmayacak. Yani herhangi ikisi, yani bütün erkeklerin arasına ara kedi gibi kızlar girecek değil mi? Yani şöyle düşün. K bir, K iki, K üç, K dört. Şimdi ne yapıyoruz? Biz erkekleri getirip bunların arasına şuraya bir erkek, şuraya bir erkek. Yani bu aralara koyabilirsin. Bak. E bakıyorum ya diyorum. Üç erkeği kaç farklı yere yerleştirebilirim? Bakın bir, iki, üç, dört, beş. O zaman bu nedir? P beşin üçlü permütasyonu çarpı. Bitti mi bitmedi. E kızlar da kendi arasında sıralanabilir değil mi? O da kimdir? dört farklı. İşte bu gibi sorularda da mutlaka grubun birini yerleştirin. Arkasından da diğer grubun kaç yere yerleşebileceğini tahmin edip ya da sayın ve oradan sonuca girin. Anlaşıldı mı bu da? Anlaşıldı. Bir örnek daha çözmek istiyorum. Yine videomuzu, dersimizi bitirmeden önce. Kitabımda da vardır ama şu anda bulamadım. Senin de karşında aramak istemiyorum. Evet, doğaçlamaca yazalım. Çok şey değil. Diyoruz ki örnek. Ahmet, Ahmet, Arzu ve hatta şuraya şöyle diyeyim, aralarında Ahmet, Arzu ve Yusuf'un da bulunduğu da bulunduğu bulunduğu beş kişi yan yana yana resim çektirecektir.
Evet. A. Bu resimlerin kaçında, bu resimlerin kaçında, kaçında, evet, Yusuf Arzu'nun solundadır. Bakın bu örnek tipi o kadar kıymetli ki arkadaşlar. B, bunu iyi öğrenelim. Bu resimlerin kaçında, kaçında Arzu, Ahmet, evet, ve Yusuf'un arasında. Bu örnek tipini lütfen iyi anla, iyi dinle. Çok kıymetli. Zaten sorularda da göreceksin. Şimdi bu tip sorularda önce şuna bakalım. Bizden kim isteniyor? Yusuf'la Arzu. Hemen şu soruna cevap vereyim. Kafanda vardır. Hocam Yusuf'la Arzu yan yana mı olacak? Hayır, olmayacak. Sadece Yusuf Arzu'nun solunda olacak sıralama. Ya diyorum zaten ya Yusuf Arzu'nun solundadır ya da Arzu Yusuf'un solundadır, değil mi? Toplam sıralamada bakın başka bir ihtimal yok. İki kişilerse bunlar yarısında Yusuf Arzu'nun solundadır, yarısında da Arzu Yusuf'un solundadır. Şimdi Yusuf Arzu'nun solundadır. Şu aşağıdaki olsun bakın. İki sıralamadan bir tanesi. O zaman toplam sıralamanın ne diyoruz? Bir bölü. Bu kadar kolay. O zaman diyorsun ki ya arada bulduğu beş kişiydi. beş kişinin normal sıralaması beş faktöriyel şartsız. E bunun yarısı benim işimi görüyor. Çünkü yarısında Yusuf Arzu'nun solunda, yarısında da Arzu Yusuf'un solundadır, değil mi? Tamam. Gelelim şuna. Bu sefer Arzu, Ahmet ve Yusuf'un sıralamasına bakıyorsun. Arzu, Ahmet ve Yusuf olsun. Şimdi bunlar kaç farklı şekilde sıralanır? üç faktöriyelden altı. Tek tek yazabilirsin. Arzu, Yusuf, Ahmet. Tamam. Ee, Ahmet, Yusuf, Arzu. Ahmet, Arzu, Yusuf. Tamam. Ee, başka kim kaldı? Yusuf, Ahmet, Arzu ve bir de Yusuf, Ahmet, şey, Arzu, Ahmet. Bakın altı sıralama. Peki bizde ne istiyordu? Arzu arada olsun. Arzu nerede arada? Bakalım kaç tanesinde arada? Arzu, Arzu. Bir şurada arada bakın. Ahmet'le Yusuf'un arasında. Bir de şurada bak. Yani toplam sıralamanın bir, iki bölü altısı. Yani bir bölü üç. İşte bu sıralamayı, bu oranı bulduktan sonra diyorsun ya bunlar beş kişiydi. beş faktöriyel şekilde sıralanır. İyi de bunun bir bölü üçü benim işime yarıyor.
Yukarısı yüz yirmi bölü ikiden altmış, aşağısı yüz yirmi bölü üçten kırk olarak ne yapmış oluruz? İşlemi sonuçlandırmış oluruz. Umarım bu örnekler de zihninde bazı şeylerin oturmasına yardımcı olmuştur. Ne yapıyoruz? Hocayı takip ediyoruz. Faydalı olduğunu düşünüyorsan bu derslerin beni takip et, yorum yap ki ben de iştaha ve şevke geleyim, daha çok çalışayım, sana daha çok faydalı olayım. Evet, sloganımız neydi? Hayali olanın bahanesi olmaz. Hedefe varıncaya kadar çalışmaya, bıkmadan, usanmadan çalışmaya devam ediyoruz. İnanıyorum ki bu senenin sonunda istediğin hedefe ulaşacaksın. Evet, tekrarlı permütasyon ve dairesel permütasyon videolarını kaçırma. Çünkü gerçekten tekrarlı permütasyonda muhteşem sorular çözeceğiz. Eğer bu videoyu kaçırırsan asla o soruları kendi başına çözemezsin. Anlamak çok güç. Anladığın takdirde çözüm çok kolay. Evet, bundan sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.